Tamam kuzum. Nerede bu şey?
Koy ki ta ciddi asha.
O verdi yok belki.
Ya خوي كي تا لوا.
Nasıl ya ya ben bilmez hastane.
خدای ایک ve گوه جانلی که خودی.
Ve hey ve hey pişti.
زي مازن. Vay vay. Vay vay. عندي بنان. وين مرة تكي ciddi ha.
Abi ben sabah geldim ahıra e, ot vermeye geldim. Ben, benim ineğim bir e, baktım otlamıyor. Bir, biraz rahatsız gibi gözüküyordu. Yavaş şişkinliği oluyordu. Şiş, bayağı şişkinlik oldu. Veterinere gittim işte ilaç getirdik serum falan. Verdik de herhangi bir etki görünmedi. Ondan sonra e, zaten borç almıştım ben de. E, akşama doğru mecbur şey çağırdım ben. Kasabı çağırdım. Geldik. Ondan sonra kestik. E, keserken işte belki e, karnındaki buzağı sağ çıkartırız. Bir tanesi çıkarttık. Ondan sonra baktık e, beş tane oldu. Dört tanesi ölmüş. E, sadece şimdi bir tanesi kalmış. O da o da ölmek üzere.
Tasbiri belki bibin.
Ve boşuna bilmiş. يقول لهم هاي بلا بلا السارة نا ولا خوش نبي. اه اه ليه؟ اه.
Abi e, kardeşimin bir tane ineği vardı. E, ineği sabah otlar ot verirken ot vermeye gelmişti. İnek rahatsızdı. E, şişmeye başlamıştı. E, otlamadı. Yere düşmüştü. E, şeye gitti, veterinere gittik. İlaç getirdik. İlaç verdik. Yalnız kalkmadı. Kalkmayınca mecbur kaldık. Şeye gittik. Kasaba gittik. Kasabı getirdik. Kestik. Kestikten sonra e, dedik belki bir tane buzağı vardı içinde. Bilmiyorduk fazla olacağını. Buz, e, buzağı çıkarırken ardında bir tane daha geldi. İki oldu, üç oldu, dört oldu, beş oldu. Beş tane buzağı çıktı. Hepsi de sağdı. Öbürleri hepsi öldü. Bir tane kalmış. O da zannetmiyorum kalacak. Kardeşimin tek bir ineği vardı. Mağdurdur. Çok zor bir durumdadır. Çiftçidir kendisi zaten. Başka geliri falan yok, ineği yok. Sadece buydu. O da gitti. Bütün yetkililerden yardım istiyoruz. Kardeşim için günahtır, yoktur. Sadece bu ineği vardı. iki üç tane çocuğu var zaten.